Gaziantep Büyükşehir Belediyesi eski Başkan Vekili ve Yetkinşekerci Petrol Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Durdu Yetkinşekerci'nin kayınvalidesi Nermin Bilici seksen bir yaşında hayatını kaybetti. Öğle namazına mütakip Yetkinşekerci camide kılınan namazın ardından Asri Mezarlık'ta dualarla son yolculuğuna uğurlandı.
Lillahil Fatiha.
Düzenlenen cenaze töreni Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sezer Cihan, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Osman Toprak, Gaziantep Sanayi Odası Başkanı Adnan Ünverdi, Sanko Holding Onursal Başkanı Abdülkadir Konukoğlu, Sanayi Odası Meclis Başkanı Adisani Konukoğlu, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Ay'ın yanı sıra siyaset ve iş dünyasının önemli simaları katıldı. Taziyeler Osman Gazi Mahallesi'nde bulunan Bülent Uslu Taziye Evi'nde kabul edilecek.